saniye bir bakayım. Onu hatırlıyorum yani. Şimdi burada senin, sen sabrını benden çıkartmaya çalışıyorsun. Bak Peker'e gördün mü kaça gelmiş? iki yetmiş, iki altmış, ikilere kadar gelebilir demişiz. Bak ikilere gelmiş mi? İşte iki kırklara, iki ellilere gelmiş. Yani iki altmış demişiz. Bir de ikilere kadar önlem almak lazım demişiz. Ee, yaklaşık da bir ay önce bakmışız. Evet. Yani ikilere gelmemiş ama burada düzeltme yapmış. Tekrar gelebilir mi? Bakalım ona. Yani sonuçta daha gelmemiş. İşlem tamamlanmamış. Yukarıda üç altmış ve dört yirmide dirençleri var. Şimdi ne olmuş? Ben onu söyleyeyim sana. Ee, burada aşağıya gelmiş. iki altmışın altını kırmış. Yukarıda da direnç yapmış iki seksenlere. iki seksenlere direnç yapmış. Bir bakalım ne görünüyor. Ya hala aşağı geleceği yeri de tamamlamamış. Yukarıdaki hedefi de tamamlamamış. Yani. Anladın mı? Hala film devam ediyor yani. Düzeltmelerle aşağı gelebilir. Aşağının önlemini alacaksın. Sen yazacaksın aşağıda. Yani rakamını ya ben öyle yani. Ya, rakamımı yazıyorum. Bekliyorum. Sabır, sabır. Sabır arkadaşlar, sabır. P G'ye. Şimdi bakalım P G'de ne görünüyor? P G'ye direnç yapmış işte. Hala aşağıda gelebileceği seviyeleri yapmamış gibi gördüm ben ama bir bakalım. Hemen çıksın para kazanalım. Yok öyle bir şey. Yok öyle. Her işin bir karşılığı vardır değil mi arkadaşlar? Hammallar yükünü taşır, harçlığını alır, parasını alır. İşte bakkal e, ne yapar? Dükkanını açar, rafları düzeltir, düzeltir, emek verir, müşteriye bakar, parasını kazanır. Borsada da para mı kazanacaksın? Borsanın e, emeği de sabırdır arkadaşlar, sabır. Bir şey yapmayacaksın ya, sabredeceksin. Sabır. Alacağın ve satacağın yeri stratejini kuracaksın, sabır edeceksin. Öyle bedava ekmek hiçbir yerde yok. Var mı öyle bir şey? Yok. Evet, kimse kimseye para vermez. Ama borsanın sabır. Sabır ama en zoru arkadaşlar. Evet. En zoru sabırdır, onu da söyleyeyim yani. Diğer işlerden daha zor gibi görünür ama en zoru sabırdır. İşte sabreden kazanır arkadaşlar. Evet. Şimdi e, ben Peker'de ne gördüm biliyor musunuz? Burada desteği var. Burada trendde sıkışmış bakın. Burada zaten iki altmışları demiştim herhalde. iki altmış mı demişim? Bir saniye bir bakayım. Belki trendten dolayı değişmiş olabilir ufak tefek. Ee, yüzde beşi var. Yukarıda da bir yukarıda da yüzde altısı var. Yani aşağı yukarı hemen hemen aynı fiyatlar. Buralarda takılmış bu trendde. Trendi bu. Yani aşağıda kaç demiş şu anda mevcut duruma göre, endekse göre. Endekste yükseldi ya. Aşağıda iki elliyi destek yapmış herhalde. iki elliler civarı. Yukarıda da işte burayı direnç yapmış. Orası da kaç? iki seksenler, işte iki seksen beşler. Yani mevcut seviyelerinde de direnç yapmış benim anladığım kadarıyla. Destek direnç arasında şu anda devam ediyor hisse. Hissede sorun yok. Burada trende girmiş, kötü seviyelerde mi? Kötü seviyelerde. Yeterli mi bu? Bu hisse için? Yani daha aşağı gelir mi? Ona bakalım.
Bu hisseler biraz biliyorsunuz ki arkadaşlar Peker hissesi biraz değişik bir hisse yani. Biraz değişik. Evet. E, trendin altında hareket ediyor. İleride belki gidebileceği seviyesi var. Çünkü bu hisse bir kere zirve yapmış bak burada. Zirve yapmış. Görüyor musun? Aslında şunun trendi bu. Zirve yapmış. Zaten ben bu hissenin geri çekileceğinden bahsetmiştim. Çok önceki çalışmamda buralara geleceğinden bahsetmiştim. Tekrar tekrar bakıyoruz ama bak bu hisse zirve yapmış bir kere. Bir kere filmi bitirmiş yani. Film yapmış yani. Filmin sonunu görmüşler. Gören görmüş. Şimdi ne yapıyor? Geri çekiliyor. Aşağı geliyor. Şimdi bu hisseye ne yapacaksın? Tepki alımı yapmış mı? Tepki alımı yapmış. Bu hisseye ne yapmak lazım? Hala daha aşağıda gelebileceği seviyeleri olabilir. Tedbirli olmak lazım. Nereye gelebilir arkadaşlar? İşte şurada güçlü destek seviyesi var bak. Az önce ne dedim? Film devam ediyor. Film bitmemiş henüz. Burada direnç yapmış. Daha önce de yapmış. Daha önce de yapmış. Daha önce de yapmış. Yani sürekli yapmış bu hareketi. Hemen azıcık yükseldi diye siz hemen hisse gidiyor anlıyorsanız yani işte o zaman bu işi yapmayacaksınız arkadaşlar. Yani yüzde beş aşağıda ne dedik? Gelebileceği seviye var ve yüzde yirmiye kadar kaybettirebileceği seviye var demişiz. Bunun analizini de koymuşuz oraya. Evet. Ne zaman? dokuz Eylül'de mi? dokuz Eylül'de koymuşuz. Bak ne diyor? yüzde yirmiye kadar hala kaybettirebilir diyor. Buranın önlemini almak lazım diyor. Güven vermiyor size. yüzde yirmi nereye denk geliyor? iki liraya falan geliyor işte benim dediğim yerde. Buyur. yüzde yirmi iki on beşe geliyor. Endeks yükseldi ya iki on, iki on beş. Fark etmiyor. Yani iki liraya kadar iki on beş olabilir. Evet. Yani kaybettirebilir arkadaşlar. Film, film bitmiş. Filmin senaryosu bu şekilde. Daha sonra buralardan işte tekrar filme kaldıkları yerden devam edecekler gibi. Evet, oraya kadar önlem almak lazım. Gelir ya da gelmez. Onu bilmem ben. iki altmış demişiz gelmiş. iki elli demişiz gelmiş. iki lira görünüyor. Yani bir şey diyemem. Bir şey diyemem. Analizde gördüğüm bu benim. Bu benim kendi şeyim değil. Analizde çünkü hesap kitap bunu veriyor arkadaşlar. Burada da trendi var zaten. Hesap kitabı ben analize göre yapıyorum. Yani şimdi iki iki daha dört ise dörttür yani. Bitti. Değil mi? Evet. iki iki daha dört ise dörttür yani. Burada yapacağı tepki alımları hedef olarak algılanmaması lazım. Çünkü bu hisse hedef yapmış. İleride bir daha yükselebilir. Ama aşağıda ne dedik? Trendi var. Hala gelebileceği seviyeleri var dedik. yüzde yirmi. Bakın iki lira. Bakın trendine göre de iki lira diyor. iki lira diyor. Önlem almak lazım. Burada tepki alımları olabilir. Bir şey diyemem. Tepki alım işte. Yani iki liraya kadar önlem alırsın. Trendi bu. Aşağıda yüzde yirmisi var. Yukarıda da yüzde yirmisi. Yüzde hemen hemen o kadar var. Yani bak aşağıda yukarıda yüzde yirmi dört, aşağıda yüzde yirmi dört. Tesadüf mü? Değil. Niye? Endeks dirençte. Kıramazsa ne olacak?
Dudak payı bırakmış hisse. Kıramazsa endeks aşağı gelecek, bu da aşağı gelecek. Endeks iyi oldu. Kırar giderse ne olacak? Bu da yukarı gidecek yani. Yani çünkü mecbur yani piyasa değerleniyor. Evet. Yani dudak payı bırakmış iki tarafa da. Ee, burada bir desteği var mı? Var. Ama güvenilir mi? Değil. iki liraya kadar hala önlem almak lazım. Ee, şimdi ne diyebiliriz peki? Aslında çok bir şey demeye gerek yok. Benim analizimdeki dediğim gibi e, yukarıda yüzde yirmi dördü, aşağıda yüzde yirmi dördü var. Yani e, yukarıda üç otuzları var. Aynı öyle demişim zaten. Yani bekleyeceksin. Aşağının önlemini alıp beklemek gerekiyor. Aşağıda da ikileri var. E, iki otuz ve iki. Şimdi biz burada ne demişiz? Şey, üç otuz mu demişiz pardon. Ha şurası var. Tamam. üç altmış demişim de niye üç altmış demişim diye bakıyorum ben. Şurası işte üç altmış. Şurası var ya. üç altmış belki üç yetmiş olabilir. Trend sürekli yükseliyor. Yani yine üç altmış kalsın isterseniz. Yani zaten onu yazmışız. Bakın üç altmış kırarsa dört yirmi. dört yirmi neresi? dört yirmi neresi? Ee, dört yirmi şuralar işte. Yani bir üst bant daha. Yani şuradaki direnç seviyeleri bakın. Şurası direnç. Burası. Ama şimdi değil. Şimdi aşağının önlemini almak lazım. Aşağının önlemini alacağım ki yukarıyı öyle bekleyeceğim. Şimdi e, yani e, dört yirmi görünüyor. Konu aynı. Değişen bir şey yok. Kopyalıyorum, yapıştırıyorum buraya. Hiç değişiklik yapmıyorum. E, aşağı gelsin tekrar bakarız. Gelirse. Gelirse yani. Önceki analizleri de izle. Ben bunu çok daha yukarıdayken hatta söylemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Bu Peker demişim. iki liraya kadar gelebilir. Evet, dikkatli olun deyip sizi uyarmıştım. O günden bugüne dediğim gibi geliyor arkadaşlar. Evet. Bazı hisselerin analizi böyle ağır ağır gider ama sonuçta bellidir analizi. Hedef bellidir. Senaryo bellidir. Film bellidir yani. Filmin ne zaman olacağı belli olmasa da olur. Tarih önemli değil ama senaryo bellidir yani. Er geç o senaryoyu yapar. Evet. Şimdi Peker'i geçtim arkadaşlar.